Evet, Düzce Ticaret ve Sanayi Odamızın binasının inşaatında incelemelerde bulunduk. Burası sadece Ticaret ve Sanayi Odamızın hizmet binası değil, aynı zamanda Düzce Ticaret Merkezi binaların da olacağı bir alan. Hızlı bir çalışma var. İnşallah önümüzdeki yıl Haziran ayında tamamlanacak. Müteahhitimizi de bu şekilde görüştük. Bu önemli bir eser. Düzce'nin genişleme projelerinde bir parçası. Biliyorsunuz Düzce belediye binasıyla valilik binası arasında ağırlık merkezi olan bir şehir. Düzce'yi büyütüyoruz. Bunu hep beraber yapıyoruz. Ben Ticaret ve Sanayi Odamızın yöneticilerini tebrik ediyorum. Böyle önemli bir projeyi, önemli bir gelişmeyi, güzel bir projeyi Düzce'mize kazandırdıkları için inşallah gelecek yıl proje tamamlandığında Düzce bir ticaret merkezi kazanacak, bir de Ticaret ve Sanayi Odamızın güzel bir mekanda hizmet etme imkanı olacak. Tabii burası sadece Ticaret ve Sanayi Odamızın hizmet binası değil, aynı zamanda KOSGEB gibi, İşkur gibi devlet birimlerinde yer alabileceği bir mekan olacak. Düzce büyüyor, Düzce gelişiyor. Biliyorsunuz Düzce 2 milyar 200 milyon ihracatıyla Türkiye'de ilk 20 arasına giren bir şehirdir. Düzce inşallah önümüzdeki günlerde ihracatımızı daha fazla artıracağız. Bunu da Düzceli iş adamları, Düzceli sanayicilerle beraber yapacağız. Düzce'mize hayırlı olmasını diliyorum. Bu meyanda Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız Sayın Erdoğan Bıyık Bey'i ve Meclis Başkanımız Sayın Tanju Acar Bey'i tebrik ediyorum. Yönetimi tebrik ediyorum. Şehrimize hayırlı olmasını diliyorum.